Ben yeşil.
Ben kırmızı.
Ben mavi.
Ben de turuncu.
Başladım.
Cinayet.
Dur. Ben böyle
Öldürülmüş kişi. Şimdi arkadaşlar ben görmedim olayı. Yerde cesedi gördüm. Ama cesedi gördükten sonra e, nasıl diyeyim? Ceset yerde kanlar içinde yatıyordu. Ben de tabii ne yapacağımı bilemeyip hemen megafona bastım ve herkese belirttim. Ama o zaman megafon çalışmadı. Sonra katille beraber karşılaştık. Ben oraya doğru koşarken yanlışlıkla bir adım fazla attım. Sonra orada katili görmüşüm arkadaşlar. So, katille yarışa girdik. Böyle hızlıca koştuk. Sonra buna bir bastık. Katilin kim olduğunu bilmiyorum. Katil herhalde en son kırmızıydı. Yorumlara yazmayı unutmayın.
Bence de.
Ben ben katil değildim. Ya abi dur dur dur.
Hayır.
Ben katil falan değilim. O, o siyah yalan söylüyor. Si- siyahla karşılaştık ve o katildi. Ben de basamadım ve o bana suç attı. Şimdi yorumlara yazın, siyah mı kırmızı mı? Hemen yazın.
Evet, ben tombul olanım. E, olayı az ucuna gördüm. E, şöyle diyebilirim. Katil gelirken katilin kim olduğunu da bilmiyorum. Ama koltuğun arkasından çıkmıştı. Ve tam gelirken saplayacakken gördüm ve sapladı. Ama rengini bilmiyorum. Bir anda çevirdim gözümü ve göremedim hangi renk olduğunu. Ee, eğer gören varsa söyleyebilir. Ve benim diğer bir konuşmamda bunu açıkça belirtiyorum. Kırmızı olabilir. Ben ondan oyumu ona veriyorum.
Ben kırmızı olan. Ben katil falan değilim. Si siyah katil olabilir. Ben ilk buluş buluşumda onunla yarış yapmıştık ama siyah kazanmıştı. Ben oyumu siyah veriyorum.
Arkadaşlar ben diyorum, ben net şey ben olayı gördüm. Orada yeşil, ay yeşil değil de sarı yerde kanlar içinde yatıyordu. Ben oyumu kırmızıya veriyorum. Burada kırmızıya veriyorum. Çünkü kırmızı katil olduğu net belli. O e, bir konuşmasında elinde bıçak gördüm. Sonra dur dur dedi. Sonra o, o şey çok kafası karıştı. Sonra geldi. E, bir şeyler yaptı. Sonra benimle yarışa girdi. Ben tabii butona basmamla kazandım. O yüzden ben oyumu gene kırmızıya veriyorum. Kırmızı çıkmazsa da ya bilmiyorum. Yorumları yazın. Kırmızı sence şey mi? Hmm, katil mi değil mi? Onu tartışalım.
Katil kırmızı iki oyla gemiden atıldı. Among Us serisinin gelmesini istiyorsanız Part ikide buluşalım. İlk oyuncumuz Ömer, ikinci oyuncumuz Çınar. Baş.
Kanalımıza like at.
Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Like atmayı da unutmayınız.